Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda kadınlarla anlaşamayan erkeklerden bahsedeceğiz biraz. Ne oldu da bugün bu noktaya geldi bu erkekler? Neden kadınları hep suçluyorlar da kendi kusurlarını görmüyorlar? Neden sağlıklı bir ilişki yaşayamıyorlar? Çünkü sağlıklı ilişki yaşayabilmesi için bir insanın geçmiş hikayesinde de sağlıklı verilerin olması önemli arkadaşlar. Bu kadınlarla anlaşamayan erkeklerin geçmiş hikayelerinde hayal kırıklıkları maalesef çok oluyor. Özellikle çocukluk dönemlerinde annesi tarafından sevilmemiş, annesi tarafından şiddet görmüş, yetişkin olduğunda da maalesef sevgi göremediği için sevgiyi de alıp vermeyi bilemiyor. Ve de öğretmeni tarafından aşağılanmış bir kişi de yine benzer tutumlar sergiliyor arkadaşlar. Aldatılmış, kandırılmış, terk edilmiş erkeklerde de biz kadınlarla anlaşma konusunda ciddi problemler görüyoruz. Yani hayal kırıklıklarını onaramadığı için bugünkü ilişkisine geçmiş hayal kırıklıklarını taşıyor. Çift kişilikli bir insana dönüşmüş oluyor genelde. O yüzden de hani baktığınızda hikayesinde narsist yapıları daha çok görüyoruz. Hani yüceltiyor, sonrasında ciddi anlamda gömüyor hayatındaki kişiyi ve kadın da bu noktada kiminle beraber olduğunu anlamakta zorlanıyor. Zaman zaman kadın düşmanlığını da görüyoruz biz çoğu zaman aslında bu erkeklerde arkadaşlar. Evet, şimdi bu erkekler ilişkide kadınları çok fazla test ediyor. Çünkü geçmiş hikayesinden dolayı aldatılacağını düşünüyor, kazık yiyeceğini düşünüyor, yalanlar söyleyeceğini düşünüyor partnerinin. O yüzden de çok aşırı şüpheci bir insan çıkıyor karşımızda. O nedenden dolayı da sürekli partnerini test ediyor, takip ediyor, hep bir açığını arıyor. Neden? Çünkü günün sonunda bana bu kazık atacak, bana yanlış yapacak düşüncesi çok baskın oluyor. Özellikle bu erkekler kadınları değil de erkeklerin fikirlerini, erkeklerin eylemlerini, erkekleri daha düzgün olarak değerlendiriyor. Kadınları da etiketlemiş oluyor. Yani çok cinsiyetçi bir yapıyı da görüyoruz kadınlara. Ciddi anlamda böyle öfkeli bir yapıyı da görüyoruz. Çok genelleme yapıyor bu erkekler maalesef. Aslında içeride gizli bir intikam duygusu oluyor. Hep sorumlu kadınlar derken aslında sorunun kendinde olduğunu anlamamış oluyor maalesef bu arkadaşlarımız. O yüzden de kadınlarla ilişkilerinde maalesef çok böyle sıkıntılı süreçler yaşıyor. Aslında baktığımızda bu erkekler hani hep kadınlar kabahatli, kadından yanlış bir şey gelecek düşüncesi taşıdığı için günün sonunda da terk edilen erkek oluyor. Niye terk ediliyor? Çünkü çok zorluyor kadını. İnandığı bir profil var. Diyor ki yani kadınlar şöyle. Kadınlar yanlış yapar, kadın terk eder, kadın aldatır, kadın sevmez, kadın çıkarcıdır, kadın menfaatçidir, kadın düzenbazdır düşüncesi taşıdığı için aslında günün sonunda kadını çok zorladığı için kadın hikayeden çıkmak için bir şeyler yapıyor kendince ve bunu da işte kadın böyle bir canlı, işte kadın böyle diyerek tekrar kendi içinde kendini doğruluyor aslında. Zorluyor ve kendini doğruluyor. Günün sonunda terk edilen oluyor ve kadınlarla anlaşamayan bir erkek profili çıkıyor karşımıza. Çok önyargılı oluyorlar ve maalesef kadınlar terbiye edilmesi gereken, ahlak dersi verilmesi gereken canlılar diye baktığı için anlaşmalarda çok büyük sıkıntı yaşıyor. Tartışmalar da bunların zaten yapıcı olmadığı da gözlemleniyor. Aşırı böyle eleştirisel, aşağılayıcı bir yapı da var karşımızda ve kendine gelen bir eleştiriyi de kabul edemeyen bir erkekten bahsediyoruz arkadaşlar ve değişime ciddi anlamda kapalı oluyor bu yapılar. Sorun yoksa bile sorun çıkartıyorlar. Çünkü zaten mutlaka bir sorun çıkmalı onlara göre. O yüzden de ilişki iyi giderken dahi sorun çıkartıyorlar ve işine gelmediğinde, yani sorun çıkartıyor, işine gelmediğinde de işte siz kadınlar böylesiniz, hepiniz busunuz, şöylesiniz gibi kadın düşmanlığı içeren cümleler kuruyor. Ve maalesef arkadaşlar kadınların başarılı olabileceğine de çok inançlı <laughs> olmuyor bu erkekler. Mesela kadın bir yöneticiye saygı duymaz bunlar. Kadınsa, bir şey başardıysa mutlaka farklı sebepler vardır. Yani zihnini kullanmamıştır, fiziğini kullanmıştır. Başka dolaplar çevirip bu noktaya gelmiştir diye bakabiliyor. Acı ama gerçek. Ve kadınların yetenekli ve başarılı olabileceğine inanmadığı gibi kendinden başarılı olduğunda da aşağı çekmek için ne yapması gerekiyorsa güçlenmemesi için o doğrultuda da davranışlar sergiliyor. Kadın erkek eşitliğine inanmıyor. Bu saçmalık diyor. Kadın ve erkek eşit olamaz <laughs> diye bakıyor. Neyi karıştırıyor? Fiziksel anlamda evet güçlerimiz farklı olabilir ama zihinsel anlamda farklı değiliz. Hatta kadın beyni daha donanımlı ama bu erkekler bunu maalesef kabul edemiyor. Saçmalık olarak değerlendiriyor. Tüm kadınlar ona göre kusurludur. Üstün olan, düzgün olan erkektir diye bakıyor ve erkeklerin fikrini daha fazla önemsiyor bu yapılar arkadaşlar. Tartışmalarda maalesef dediğimiz gibi yapıcı birini göremiyoruz. Ön yargılı, sürekli kadını eleştiren, kadınları aslında eleştiren bir yapıyı görüyoruz ve hani neden böyle düşünüyorsun, neden böylesin dediğimizde de ya işte şu kadın böyle, şu kadın şöyle yapmış, hep olumsuz verileri biriktiriyor. Geçmişte zaten olumsuzlukları fazla olduğu için sürekli nerede negatif bir veri var onu biriktiriyor zihninde ve kadınları daha da böyle aşağı indiriyor kendi içerisinde ve sonuçta insan insana muhtaç, kadın ve erkek birbirine muhtaç bir canlı. Bir olduğunda, birlikte olduğunda daha iyi hissetse de kendini, bu arkadaşlarımız, hani kadınlarla anlaşmada sorun yaşayan arkadaşlarımız aslında <laughs> kendi doğasına da ters düşüyor ve huzurlu, mutlu, keyifli bir ilişki yaşayamıyor maalesef arkadaşlar. Ne yapacağız peki? Hayatınızdaki insan böyle kendince gizli intikam duyguları olan biri mi, değil mi? Kadınlara düşman mı, değil mi? Bir bakın, hanım arkadaşlarımıza söylüyoruz. Erkek arkadaşlarımız da bu noktada kendini bir kritik etsin. Ya ben kadınlarla ilgili gerçekten çok ön yargılı mıyım? Yani hayatımdaki kadın gerçekten böyle bir kadın mı? Ben hep geçmiş travmalarımdan kaynaklı onunla bir kıyaslama yaptığım için mi bu noktadayım? İlişkilerim neden akmıyor dediğinizde bir sorgulayın arkadaşlar kendinizi. Geçmişte yaşadıklarınızı bugüne taşırsanız o karanlığı maalesef aydınlığa çıkamıyorsunuz. O yüzden de geçmişi biraz geçmişte bırakmak, tecrübe bu demek ve o günkü çocuk olduğunuzu biraz değerlendirip o gün evet bunları yaşadınız, evet bunlarla baş edemediniz ama bugün yetişkin oldunuz, bugün çocuk değilsiniz, güne gelmelisiniz ki kadınlarla ilgili bu cinsiyetçiliği, bu etiketlemeyi, bu ön yargıları dağıtabilmelisiniz ki anda bir şey yaşadığınızda tepki vermelisiniz. Siz geçmişte yaşadıklarınıza istinaden tepki verdiğiniz için, hani geçmişin karanlığını bugüne getirdiğiniz için bugün de mutlu, huzurlu bir ilişki maalesef yaşayamıyorsunuz. Yani ama bir önceki ilişkimde de ben benzer bir şey yaşadım diyebilirsiniz. Evet, bir önceki ilişkinizde de videonun başında dediğim gibi çok zorladığınız için partneriniz çıkış aradı ve bir çıkış buldu. Size doğru gelmeyebilir. Zaten Siz bu ilişkide durmayacağına inandığınız bir insanla birliktesiniz, birlikteydiniz. Öyle düşünün lütfen. Zorluyorsunuz ve ister istemez istemeden göndermiş oluyorsunuz. Aşırı test yapıyorsunuz, aşırı kişiyi sorguluyorsunuz çünkü kimse böyle didik didik edilmekten, sorgulanmaktan, terbiye edilmeye çalışmaktan da çok hoşlanmıyor. Biraz hayatımızdaki insanları olduğu gibi kabul edebilmemiz kıymetli bu noktada arkadaşlar. Evet, kadınlarla anlaşamayan erkekler ne yaşamışlar da bugün bu hikayeleri tekrar tekrar yaşıyorlar dedik. Hayal kırıklıklarını bugüne taşıdığı için o kişiler maalesef kendini gerçekleştiren bir kehanet zorluyor ve aynı duruma tekrar kendini düşürüyor dedik bu erkek arkadaşlarımız. Bu döngüden çıkmanız gerekiyor. Bu döngüyü aslında kırabilmek için de arkadaşlar biraz değişime açık olmak, dönüşmek, güne gelmek çok kıymetli. Yarınlarınız için bugünden tedbirinizi almanız önemli diye ekleyelim. Evet, videoyu da çok uzatmayacağım. Kısaca anlatmaya çalıştım. Kadınları çok etiketliyorsanız, her şeyde kadınlar suçlu diye bakıyorsanız, kadın eğitilmesi gereken, kontrol edilmesi, kısıtlanması gereken bir canlı diye bakıyorsanız, onun aklı yokmuş gibi, onun tercihleri yokmuş gibi düşünüyorsanız, bütün kadınlar sizin için böyle negatifse, bütün kadınlar kabahatli ise lütfen sorunu biraz kendinizde arayın. Kendinizi güncellemeyi, güne getirmeyi ihmal etmeyin. Yoksa önünüzdeki günlerde maalesef yine benzer döngüler sizi bekliyor olacak. Hani biraz değişim, biraz gelişim sizi daha iyi hissettirecek. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun diyorum. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.